Doğru insanlarla tartışmamalısın. Çünkü seni kendi seviyelerine çekecekler ve sonra seni deneyimleriyle yenecekler. Gerçeği söylüyorsan hiçbir şeyi hatırlaman gerekmez. Gerçek bir palto gibi sunulmalı, ıslak bir havlu gibi yüze fırlatılmamalıdır. Hayatımızı öyle yaşayalım ki ölüm geldiğinde cenaze görevlisi bile üzülsün. Herkes bir ay gibidir ve karanlık yüzünü hiç kimseye göstermez. Ölüm döşeğinde pişman olunacak iki şey. Biraz daha çok sevilmemiş olmak ve biraz daha çok gezmemiş olmak. Hedeflerini küçümseyen insanlardan uzak dur. Küçük insanlar bunu her zaman yapar ama gerçekten büyük olanlar seni büyük olabileceğin konusunda cesaretlendirir. İnsan kendini sevdirme uğruna birçok şey yapar. Kendini kıskandırmak uğruna her şeyi yapar. Kırışıklıklar sadece gülümsediğin yerleri göstermelidir. Aç bir köpeği alıp onu zengin yaparsan seni ısırmaz. İşte köpek ile insan arasındaki temel fark budur. Ben yaşlı bir adamım ve birçok sorunla karşılaştım ama çoğu aslında hiç gerçekleşmedi. Cesaret, korkuya direniş ve korkunun yönetimi, korkunun yokluğu değil.
İyilik sağırın duyabildiği ve körün görebildiği bir dildir. Birini kucaklarsanız ve zengin yaparsanız sizi ısırmaz. İşte köpekle insan arasındaki temel fark budur. Affetmek, menekşenin ezip geçildiği topuğa saçtığı güzelliktir. Bir bankacı güneş parlıyorken size şemsiyesini ödünç veren, yağmur yağmaya başladığında hemen geri isteyen kişidir. Ölüm korkusu yaşam korkusundan gelir. Tam anlamıyla yaşayan bir adam her an ölmeye hazırdır. on dört yaşındayken babam o kadar cahil görünüyordu ki, eski adamın etrafımda durmak zordu. Ancak yirmi bir yaşına geldiğimde eski adamın yedi yılda ne kadar şey öğrendiğine şaşırdım. Aptalla tartışma, izleyenler farkı anlamayabilir. Gençken bir şeyin gerçekleşip gerçekleşmediğini hatırlayamıyordum. Ama şimdi duyularım azalıyor ve yakında sadece hiç olmamış şeyleri hatırlayamayacağım. Parçalanmak böyle bir şey ama hepimizin bunu yapması gerekiyor. Gürültü hiçbir şey kanıtlamaz, genellikle bir tavuk bir yumurta bıraktığında sanki bir asteroid bırakmış gibi kakar. Her gün istemediğin bir şey yap. Bu görevini acı çekmeden yerine getirme alışkanlığı kazanmanın altın kuralıdır. Dürüstlük tüm kayıp sanatların en iyisidir. Sağlık kitaplarını okurken dikkatli ol, bir yazım hatasından ölebilirsin.
Yeni bir fikri olan kişi fikir başarılı olana kadar sapkın olarak kabul edilir. Parasızlık tüm kötülüklerin köküdür. Sigarayı bırakmak dünyanın en kolay şeyidir. Biliyorum çünkü binlerce kez yaptım. Arkadaşların senin ne kadar genç göründüğünü övmeye başladığında yaşlandığının kesin bir işaretidir. Hangi alıntıyı en çok beğendiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.